Hepinize merhaba YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün ilk bulduğum silahla oynama challenge'ı yapıyoruz. İyi seyirler. Evet. Oha! Oha abi, oha oha. Oha. Hayır, ilk buldum silah bizon. Oh, bizon. Bizon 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 bizon. İlk buldum silah bizon. Yan evimde adam var. Yan evimde adam var hemen. A K'yi atıyoruz. Basacağım ona. Buna yakın oynayacağım biraz.
Salam aleikum.
Hemen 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 hemen. Adamlar geliyor. Botmuş. Çok güzel. Sizleri bir alayım botlar. Kaç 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 kaç. O öndekileri biraz daha yakın oynamaya çalışacağım. Aga burası full dolu, acaba gitmesem mi?
Geliyor özel ha.
<laughs> Şöyle. Sıra bende. Şöyle bir karşıya geçeyim ben. <laughs> Kardeşim nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Bu bizonu bana vermeyecektiniz abi. Oo, yan ev dolu. Gördüm. Hadi ufak bir kafanı göster.
Mercimek.
Sen de tamamsın. Sıradaki onu bitireceğim direkt gidip. Oha!
Yallah lobi. El Habibi yallah lobi. <laughs> Adam geliyor, adam geliyor. Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk. Bomba atacak. Bomba atabilir abi, ben buna güvenemiyorum. Bana bomba attı. Sen nereye gidiyorsun Arap? Sen de kal orada bir kardeşim. Sıradaki. Şu an çok iyi gidiyor. Hayır hayır lütfen. Lütfen. Red Zone ölmek istemiyorum lütfen. Şu an çok efsane gidiyoruz. dört kalsın. Bunu da at.
I need a grip.
Oha. Burada daha adam varmış. Bunların adam var mı acaba bunun? Ben biliyorum bak burada. Tepede mi? Oh be, sonunda be kardeşim. Sonunda be kardeşim. Sonunda seni bulduk. Aga ya, alamıyorum ya. Şöyle bir gitsem. Drop'un arka tarafından alıyor büyük bir ihtimal. Sen bir düş.
Seni bir öldüreyim kardeşim. Adamın nerede? Adamın nerede? Yok, mermi yok, mermi yok. Eve gireceğim mecbur. Mecbur eve girip bir mermi bulmam lazım. yirmi dört tane mermim kaldı elli üç merminin dışında. Çok güzel. Çok güzel. Mermimizi de bulduk. Oha! Resmen kulağımı sıyırdı. Bak yemin ederim sesini duydum. Ya Allah Allah kardeşim. Öyle A V M sıkmak yakışıyor mu sana? He, öyle A V M sıkmak yakışıyor mu sana adamların arkasından? Kulağımın yanından vın etti lan resmen. Resmen kulağımın yanından vın diye geçti lan, korktum. Ya canım sıkıldı. Oo! Kardeşim. Oğlum ya. <laughs> Korktum lan. Korktum ya. Oha oha. Oho! Oho! Ya Allah lobi kardeşim. Ya Allah lobi kardeşim benim. Bu kadar be. Buraya kadar izleyen bütün kardeşlerime çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.